Herkese merhaba arkadaşlar. Globus sponsorluğunda Beşiktaş Adana Demirspor maçı devre arası yayınıyla beraberiz. Skandallar devam ediyor Beşiktaş'ta. Duran toptan yine gol yedik. Masuaku'dan yine gol yedik. Gol yeme çeşitlerimiz var ve bunları sürekli yiyoruz. Tabii herkes kötü de ben Masuaku ile başlayayım dedim. Maçın başında bir gol yedirmeye çalıştı. Beceremedi. Sonra yedik bir tane. Bir tane de penaltı falan yaptırıyordu. Sahada duruyor. Sadece Masuaku da değil. Her şey yine kötü. Her zamanki gibi. Saçma sapan işlerle karşı karşıyayız. Ligin sonuncusu, galibiyeti olmayan Adana Demirspor bizden daha motive durumda. Kulübün içinde neler yaşanıyor bilmiyorum ama baştan aşağı bir temizlik şart. Bunu çok söylüyoruz ama bu kadarını bekliyor muydun Berkcan? Sözü sana atayım.
Bu kadarını beklemiyorum. Kendimi tutmakta çok zorlanıyorum. Hayatımdaki en zorlandığım an şu an. Ben çok kötü durumlara düştüm. Ama bu kadar zorlanmadım. Çok net bir şekilde söyleyeyim. Dilime hakim olmakta çok zorlanıyorum gerçekten. Bu konuda kendimi çok överdim. Dilime hakim olma konusunda. Umarım dilime hakim olabilirim. Kimse bana bu takım yönetimsiz, bu takım bilmem neysiz falan filan anlatmasın. Kimse yok futbol aklı yok Sergen Yalçın falan demesin. Bu takım bitmiş, bu takım ölmüş. Bu takım da normalde az önce dilimi eşek arası soksaydı da geçen sene kadar kötü değil demiştim maçın yayınında. Bir şeyler kazanılabilir demiştim. Ama ölmüş bitmiş. Çok net bir şey söyleyeceğim. Masuaku'ya bir dakika bile forma şansı bulan, veren herhangi bir teknik direktör, herhangi bir teknik heyet, herhangi bir yönetim, herhangi bir başkan, herhangi bir insan gözümde sıfırdır. Haddime değil tabii ki de oradaki insanları eleştirmek. Ben kimim ki benim saygımı, desteğimi alsınlar ayrı bir şey. Ama nacizane ben görüşümü söylüyorum. Masuaku'ya bir dakika süre veren benim gözümde eksidir. Ne severim, ne sayarım, ne destek veririm, ne oynasın derim. Eyvallah. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim. Beşiktaş'ın kadrosu çok kötü normalde biliyorsun. Yani şampiyonluğu oynayamıyor. Çok kötü kadrosu ya. Bak Masuaku'nun karşısındaki sağ bek var. Arda diye bir çocuk var.
Evet.
21-22 yaşında diye tahmin ediyorum. Bu çocuk geçen sene Diyarbakır Spor'da oynuyordu. 3. ligde. Bak bir oyuncu daha söyleyeyim. Tolga Kalender. Diyarbakır Spor'daydı geçen sene 21 yaşında. İzzet Çelik var bak. Orta sahada. 6 numarada İzzet Çelik. Bu çocuk 2 sene önce amatörde oynuyordu. Amatörde. Amatörde bak 2. lig, 3. lig, 1. lig, PTT falan değil. Amatörde İstanbul Amatör Bal'da oynuyordu. Karşındaki takımın farkına var. Masuaku'ya bir dakika süre veren bitmiştir. Benim gözümde net. Tekrar diyeyim, haddime değil tabii ki de bitip bitmemesi. Kimsenin umurunda da değil. Serdar Hoca'nın yanıp bitmiyor şu an. Berkcan beni şey mi yaptı falan filan diye.
Ama bitmiştir. Keza bu oyuncular geçen sene dediğim yere tekrar geri döndüm. Maalesef bu kadroda satılan, satılma herkes gitsin. Bak geçen sene de bunu söylüyordum. Bu sene o kadar değil diyordum. Maalesef o kadarmış. Bu kadronun içi çürümüş, bitmiş, gitmiş. Bunlar artık yapacak bir şey yok. Göndereceksin. Ve herhangi bir başkan adayı bundan sonra hiç böyle boş boş konuşmasın. Futbol haklı falan filan. Radikal karar istiyorum kardeşim ben. Radikal karar istiyorum ben. Kadro dışı mı olur? Başka bir şey mi olur? Hoca mı olur? Şu mu olur? Bilmiyorum. Radikal karar. Başka türlü olmuyor. Başka türlü olmuyor. Radikal karar istiyorum ben. Kadromu kazanacağız şöyle iki takviyeyle bu takım şey olacak. Bu takımdan olmayacak. Buyur abi. Bu terbiyesizlik, bu ayıp. Kötü oynarsın, futbol bu. Kötü transfer yaparsın, kadron öyledir, sakatların olur, kazanamazsın, şampiyonluktan koparsın, bilmem ne. Kötü.
Bak yorumları görüyorum.
Ayıp.
Gedson'suz bu takım hiç yok abi. Gedson'la falan yok. Bunun onunla alakası.
Yo, tekrar söyleyeyim. 6 numaralı İzzet Çelik 20 yaşında 1.66 boyu varmış galiba arkadaşın.
Bununla alakası.
2022-2023'te Bayrampaşa'da oynamış. İstanbul Amatör'de, Bal'da 2. lig, 3. lig değil. Tolga Kalender stoperlerinden biri. 23 yaşında geçen sene Diyarbakır Spor'da oynamış bu çocuk. 3. ligde oynamış. Arda Kurtulan sağ bekleri Masuaku yere yatırdı. 50 kere kaldırdı yatırdı. Bu çocuk geçen sene Diyarbakır Spor'da oynamış 3.
Evet.
ligde. Masuaku'nun salak saçma çalım yediği Yusuf Sarı'ya 6 ay önce, bir sene önce kontratak topçusu bizim ne işimiz var dendi bu kulüpten. Öyle bir takımda oynuyorsun. Bu takımın eksi 1 puanı var. Spiker bir şey dedi. Yanlış duymadıysam 2024'te ilk asistini ne yapmış galiba Yusuf Sarı?
İlk asisti dedi, evet. Bak Yusuf Sarı var ya, çalım atmaya gitmedi biliyor musun? Yani saçma bir şey denedi o. O bile şaşırdı çalımdan sonra. Net söyleyeyim. Ya şurada arkadaşlar şimdi iyi oynayan oyuncu yok. Herkes birini kötüleyecektir. Masuaku, Svensson, Emirhan, Tayyip, Musrati, Chamberlain, Can, Semih, Rafa. Ya hepsi bu kadar kötüyse, bak hepsi bu kadar kötüyse komple bir değişiklik gerekiyor zaten. Yani burada kendim için de söyleyeyim. Sadece Musrati üzerine tabii ki eleştiri yapmayacağım. Ama ortada Beşiktaş yok. Beşiktaş'ı düşünen kimse kalmamış gibi. Gerçekten bu kulübün içinde neler oluyor bilmiyoruz. Duyduklarımızdan sonra kafamız daha da çok karışıyor. Ama çok net sorunlar olduğu belli. Gerçekten artık arınma gecesi mi dersin, bahar temizliği mi dersin, ne dersen de burada gerçekten Beşiktaş çok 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 yanlış bir durumda. Hiç beklenmeyen bir durumda. Bu kadar olmamalı. Biz oyuncu kazanmaktan falan bahsediyorduk yayın öncesinde. Oyuncu kazanmayı bırak, burada hepsini kaybedersin zaten. Hepsini kaybedersin bu şekilde. Bilmiyorum seçimden sonra ne olur ne biter ama dediğin gibi artık çok radikal kararlar almak zorundayız. İş oraya doğru gitmiş yani. Bugün sadece skor 2-0 olduğu için değil, Takımın sahada duruşu, işte o bir oyuncuların birbiri arasındaki mimikler, şunlar bunlar, topyekün bir değişikliğe ihtiyaç var. Umarım bu değişikliği, bu radikalliği görebilir seçimden sonra ama seçime kadar da zaman geçmeyecek gibi. Yani böyle olmaz. Bak bugün zorlanmayı falan bekliyordum ama hiçbir şey yok şu an sahada. Yani Beşiktaş 10 kişi oynasa fark etmeyiz, öyle söyleyeyim ben. Çok 10 kişi, 9 kişi fark etmeyiz yani. Öyle duruyoruz.
Ya 11 kişi oynamıyor zaten. 11, 12, 10 falan oynuyor şu an maç. Musrati yüzünden. Hem Musrati diyorum. Masuaku yüzünden. Bu Masuaku'nun üstünden falan konuştuk da yani artı konuşabilecek kimse yok. İşte Mert'in 2-3 tane kurtarışı vardı. Belki Mert'i ayırırsın yani. Başka bir şey yok. Rafası mabası. Al, bir şey uyuz olur mu? Eksi puanlı Adana şey oluyor. Bu adamlar maaşını almıyor. Sürekli sözleşme feshi falan oluyor her hafta. Maaşları oynamayacaktı hatta neredeyse. Yani adam serbest kalacak gibi bilmem ne. Bu adamlar oynuyor. 6 milyon euro para alan Rafa Allah Allah motive olmuyormuş. Bir ay gecikmeli geliyor diye maaşlar. Ya kardeşim bırakın bu işleri ya. Ya bırakın bu işleri ya.
Yazık.
Musrati'si, Rafa'sı, Mafa'sı bu hiçbir şey yok ki yani. Herhangi birinde bir şey yok yani.
Evet.
Harcamayayım diyorum, söylediklerime dikkat edeyim diyorum. Yok yani.
Yazık.
Yok kardeşim, teknik direktör, direktörü yok abi, yok.
İzler. Yok yok.
Yok.
Ha bak onu da söyleyeyim. Şimdi Serdar Hoca, şimdi yorumlara geleceğiz hemen. Serdar Hoca çok büyük tepkiler var ama abi kurban olayım artık. İşin teknik direktörlük olmadığını anlamamız için ne yapalım? 50 tane hoca değiştirelim. 50 tane hoca mı getirelim? Ya iş teknik direktörlük değil artık Beşiktaş'ta. 2 yıldır bu durum böyle. Değil yani. Teknik direktörlük değil. Rudvan demiş ki Serdar Topraktepe herhangi bir takımda teknik direktör olur mu? İşte dediğim gibi Serdar Hoca tepkiler gelmiş. 2 senedir 50 maç üzerinde Beşiktaş teknik direktör yapmış biri bu kişi. Acilen Serdar Topraktepe fetişimizden kurtulmamız lazım demiş. Ben sorun teknik direktör olduğunu düşünmüyorum sevgili Rudvan. Serdar Hoca da zaten geçici süreliğine, geçici bir çözüm olmak için burada. Ben yine onun hakkını yemek istemiyorum. Sevgili Emre, hiçbir bahane yok. Bahaneler de bitti, söz bitti demiş. Evet. Aynen öyle. Sedat Karakoç yazmış 13 aylık üyemiz. Telefondan maç izliyorum. Oğlum maça bakmasın, skoru görmesin. Telefonu saklamak zorundayım. Yeter artık demiş. Ya skoru görsün sevgili Sedat. Hiç sorun değil. Beşiktaş kaybedebilir. Ama gerçekten sahaya bakmasın. Çünkü Beşiktaş bu değil yani. Ben böyle Beşiktaş bilmiyorum ya. Son 2 yıldır gördüklerime inanamıyorum artık. Hiç tepki yok. Bana bir tane televizyon borçlusun Beşiktaş yeter demiş Rafa Silva. Rezalet demiş Mehmet Emin Bener. Rezalet demiş. Aynen öyle. Rezalet. Kulübü kapatalım bitsin abi. Kapatalım. Avrupa maçına da çıkmayalım. Elimi kırdım. Televizyonu kırdım. Yenildiği takımın puanı yok demiş. Evet. Puanı yok. Puanı olmayan bir takıma kaybediyoruz şu an. Bu oyuncuların tekme tokat yok canım. Değil o kadar. Cafer Kararslan 12 aylık üyemiz. 40 yaşındayım. Göbekliyim. Hem Musrati'den daha çok dikin oynarım hem de Keleş'ten daha çok mücadele eder. Hem çalım atarım. Zehir zıkkım olsun aldıkları paralar. Hem de Masuaku kadar çalım yemezsin. Ben de ekleyeyim. Yazık. Devam edelim.
Serdar Topraktepe falan hikaye kardeşim, Anadolu Kulübü'ne döndük. Sergen'in yarın itibaren gelmesi lazım. Sahada taktik yok, hiçbir şey oynamıyoruz demiş. O da gelmek istemiyor zaten. O da gelmek istemiyor böyle bir ortama. Haysiyetsizler demiş Gürcan Çekiç. Gökhan Pehlivanoğlu tamam herkes kötü kabul fakat Masuaku da Musrati de bence kötüydü. Musrati inanılmaz ağır oyuncu, bu kadar ayıp artık. Masuaku çalmadıktan sonra arkadaşlarına kızıyor demiş. Masuaku şov yaptı, şov yaptı bugün ya artık. Şov peşinde artık o yani. Abarttı iyice o. Zeka yok bu takımda. Kademe anlayışı yok. Zeka yok. Müthiş bir cümle. Katılıyorum. Kademe anlayışı yok. Tek kişi ceza sahasında Masuaku orta sahadan orta çıkarıyor. Teknik direktör ne yapsın? Maça mı girsin demiş.
Bak sana bir şey anlatayım mı? İzmirliler vardır aramızda. Karşıyaka Bursaspor'la beraber 3. ligde, 2. ligde çok iyi gidiyordu, tamam mı? Namağlup falan gidiyordu. Bir ay önce falan bir yönetim kurulu vardı. Çöktü yönetim. Düştü. Aday çıkmıyor şu an, biliyor musun? Resmi siteden, Karşıyaka'nın resmi sitesinden haberleri taraftarı paylaşıyor. Bak bırak ana yönetim, seçim, başkan adayı falan, sponsor yok, maaşlar ödenmiyor. Bursaspor maçı vardı bu pazar günü. Bursaspor'da şu an bayağı destek alan bir takım. Muhtemelen de çıkacaklar zaten yavaş yavaş Süper Lig'e. Yani bayağı destek gören bir takım. Namağlupler gol bile yemiyorlar doğru düzgün. Karşıyaka gitti, Bursaspor'a yenilmedi. Hatta karşı karşıya falan kaçırmasa Karşıyaka yenecekti. Sahadaki oyuncuların 5 tane 6 tanesi Karşıyaka'yı dava etmiş durumda FIFA'ya falan. Ona rağmen gittiler Bursa'yla berabere kaldılar.
Evet.
Bak bir şekilde karakter gösterdiler. Bak bırakın başkanın yönetimi bilmem neyi. Artık şeyden, web sitesinden Karşıyaka'da taraftarlar yönetiyor web sitesi. Web sitesi kapalı şu an. Tweetleri falan Karşıyaka'da taraftarlar atıyor. Yani karakter koymak istersen koyarsın. Adamların hiçbiri de 6 milyon euro falan maaş almıyor. 2 milyon euro maaş almıyor. Çünkü içeride karakter var. Haziran ayında Mayıs ayında sözleşmesi bitecek diye zaten sözleşmemi uzatmayacaklar. Ben niye burada top oynayayım demiyor kimse orada. Dava etmesine rağmen gidiyor oynuyor.
Tabii.
Çünkü biliyor yarın öbür gün semte indiği zaman yüzüne vuracaklar bunları.
Tabii. İnsan önce kendi için oynar ya. Takımı, maaşı, şunu bunu geçtim abi, kendi için oynar ya. Kendi için oynar yani. Bunların kendi hayatlarına beklentisi kalmamış galiba. Çare sıfırdan takım kurmak, sıfırdan yönetim kurmak demiş Ali Sarı. Yani şu an maçın üzüntüsünden dolayı da olabilir ama ben de böyle düşünüyorum şu an ya. Ya şu an herkesi iptal etseler, herkesi gönderseler gözüm görmez yani. Berkcan Masuaku değil tek kardeşim. Talha, Emirhan, Svensson bunlar TFF 1. oyuncu alacak adamlar, şaka mısınız oğlum siz, bu rezillik ne demiş. Valla ne söyleseniz haklısınız her oyuncu hakkında. Rezillik. Rezillik gerçekten. Anıl Malkoç. Devam edelim. Türkiye Kupası'ndan çekilelim. Baldan takım çıkar rezil oluruz demiş. Vallahi bir yere Abdullah Avcı ile Erzurum'a falan kaybetmiştik. Yani ondan daha kötü gözüküyor şu an işler.
Devam edelim. Altyapıdan oyuncuları koyacaksın, geçeceğim. Bunlardan iyi oynar, ruhsuzlar gitsinler oynamasınlar demiş. Ya bu bana çok böyle histerik bir yorum gibi gelir ama vallahi Serkan Kerem şu an haklı. Ya U19'a çıksak çok da bir şey fark etmezdi. Belki daha iyi mücadele ederdik yani. Yazık. Gerçekten yazık. İnanamıyorum ya. Adana'nın sağ beki orijinali santrafor Arda'nın Masuaku sana diyecek laf bulamıyorum. İçler acısı demiş Adil Can Şayık. Evet artık ama artık abi şu Masuaku'yu falan gerçekten oynatmayalım. Bak kötü performans başka bir şey. Masuaku bilmiyorum ya. Gerçi hep birçoğu için bunu söyleyebiliriz de rezillik. Sergen bu saatten sonra asla gelmesin demiş. Burak Oğulganmış. Bu kadroyu komple yollasınlar. Gedson, Svensson hariç ve PAF takımını koysunlar. Böyle ruhsuzluk olamaz demiş Ertuğrul Turan. Bu da sanırım son yorumumuz. Fikret Orman'ın ahını aldılar. Forman geri dönmeli demiş. O da başka bir bakış açısı. Bilmiyorum kimin ahını aldı etti ama yani şunları görmeye hak etmiyor Beşiktaş taraftarı. Masuaku ikinci yarı çıkarmazsa kendini hoca demesin demiş. Bunların sebebi Hasan Arat'tır diye de devam ediyor. Arkadaşlar birazdan maç başlıyor galiba. Ya ikinci yarıda bekliyor musun 45'e değişiklik?
Yani maksimum 5 tane değişiklik yapılıyor. Keşke 10 tane 11 tane falan yapılsa.
Değil mi? Masuaku iki başkan 7 teknik direktör görmüş adam diyor. Daha durursa daha da görecek yani. Maalesef böyle. O zaman kapatalım diyecek bir söz yok. Yani maçı çevirsek de bu söylediklerimiz çok değişmeyecek bence. Beşiktaş maçı çevirebilir. Bir kıvılcıma çevirebilir. Rakipte bir şey yok. Bizde hiçbir şey yok. İşin garip tarafı bu. Üzücü. Maç sonu görüşürüz arkadaşlar. Umarım kaybetmeyiz yani bu takıma karşı da. Yazık. Kapatıyoruz herhalde değil mi tam? Aynen kapatıyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Ne diyelim ya? Yazık. Vallahi yazık.